iki bin yirmi üçte dünyanın onuncu ekonomisi olacaktınız. Ne oldu? Millet aç, millet aç. Bugün nüfusun yüzde otuz sekizi yoksul, yüzde altmışı açlık sınırının altında yaşıyor. Utanın, utanın artık bu emekçiden. Sizin Diyanet İşleri Başkanınız bir Audi sevdası tutmuş gidiyor. Vay memleketimin haline. Bir Maliye Bakanınız var. on bir ayda altı trilyon vergi topladı. Ayda yirmi milyar yapıyor vergi. Şimdi iki bin yirmi beşte kırk milyar vergi toplama hedefi koydunuz ortaya. Dünyada kamudan en çok ihale alan beş şirketi söyleyeceğim size. Bilin bakalım kim bunlar? Limak, Cengiz, Kolin, Kalyon, M N G. Sizin beş tane yandaş şirketiniz. Siz iktidara geldiğinizde emeklilerin yüzde otuz altısı çalışıyordu. Şimdi yüzde elli beşi çalışıyor. Utanıyorsun değil mi? Yüzün kızarıyor mu? Yüzün kızarıyor mu onu söyle bana. Bir örnek vereceğim size. Balıkesir'den yetmiş sekiz yaşında bir emekli inşaatta çalışırken hayatından oldu. Öldü. Onun kanı sizin ellerinizde. Balıkesir'de bir proje var. Balıkesir Merkez Havaalanı. Bunun talihsizliği nedir biliyor musunuz? Bunu devlet yaptı. Garantiye gerek yok, desteğe gerek yok. Yandaş olunca desteğe gerek var. Devlet yapınca bu havaalanına altı yıldır bir uçak inmedi. Bu havaalanının gördüğü tek uçak bu. Balıkesir uçağı T K onun. Onu da ben uçurmayı başarıyorum. Bütçem bu kadar. Alın işte bu havaalanının gördüğü uçak budur. Bu sizin yüz karanızdır.